Öf. Eski sevgilimi hatırladım ya.
Hangisini?
Ya işte onu hatırlayamadım. Hiç birisinin sana sahip olduğunu düşündüğün oluyor mu? Ya da bir şeyin.
Evet, evet fark ettim bunu. Her fark ettiğimde de gitmek istedim. Bazı insanlar aile kurmaya önem verirler. Yani buna değer verirler. Bazıları ise başka bir takım şeylere değer verirler. Bazen bir kadın geliyor, oturuyor karşına ve ağlıyor.
Kadınlar hep ağlıyor.
Bazen bir kadın sana en çok korktuğum şey bir kadının gözyaşıdır diyor. Kendi adına. Eğer çok sevdiysen diyor, eğer çok sevdiysen. Oysa bilmiyor ki sevmek de bir ana ait. Bazen ölürsün.
Bazen ölemezsin. Bazen bütün koşullar uygunken bile ölemezsin. Her şeyin başı su.
Felsefenin de.
Aşım diyorsun ya. Olmaz be arkadaş. Aşk eğreti durur senin üzerinde. Alışırız, ben çok seviyorum diyorsun ya. Alışamazsın düzenbaz. Senin bünyen bu yükü kaldırmaz. Aşk, kıymet bilmeyenlere yakışmaz. Keşke olsaydı azıcık gururun, şerefin. Alır da koyardı gönlünün saraylarına. Tutar da seni sultan ederdi bakir duygularına. Ama sen talan eden, kırıp döken. Oysa toplayan, sarıp sarmalayan olmuş her zaman. Bak arkadaş, isyan ediyor, bağırıp çağırıyorsun ya, haksızsın. Şimdi sorsam sana, utanmadan bu dünyaya aşk için geldiğini iddia edersin. Tabii, sana göre baban aşk tanrısı Eros. Sana göre yaşamındaki herkes senin için bir lütuf, bir araç. Hadi oradan be çakal. Hadi oradan be seni kendini bilmez densiz. Desem ki sana aşk nedir? Aşk senin için üç harften öteye gitmez şerefsiz. Yaşamdan, saygıdan, sevgiden bir haber. Kırdığın gönülleri görmez de ondan bundan merhamet dilenirsin. Seni neydi belirsiz.
Hayat satranca benzer arkadaş. Hayat aslında bir oyundur. Sen piyonların peşinde koşarken o çoktan şahı mat etmiş, belki üzgün, belki isyanlarda. Uzaktan kıvranışını izler durur. Sen yalanların ile eğlenirken o doğrulara dayayıp da sırtını çoktan atmış kalbinden seni. Korkular yok ki onun. Ne başını öne eğdi, ne de kimsenin karşısında diz çöküp el etek öptü. Ne yalanlarla oyalandı, ne de sen gibi yalancılara aldandı. Utan desem, utanmazsın şimdi. Bilmezsin o duygunun anlamını ulan edepsiz, ulan hayasız. Ah vefasız, ah vicdansız, ah sevgiden saygıdan uzak, iki paralık olmuş ahlaksız. Aşkın yükü nasıl ağırdır bilir misin? Söyle. Sevmek kim, sen kimsin? Verdiğin sözleri ne çabuk unuttun. Ne çabuk inkarı kendine kalkan ettin. Yalanlarına aldanan masumlar nasıl da kırılıp dökülmüş o kirli ellerinde. Doğruların döküldüğü dillere hükmetmeye çalıştın. Aşkı alet edip de amaçlarına çamurlar atar oldun ya o güzel yüreklere. Vallahi sen insan değilsin. Vallahi sen bu dünyaya gelmiş en çirkin, en çirkef Yezid'sin. Oysa ki hayat sevgiyle güzel, aşk ile özel. Oysa ki hayat doğrulukla güzel, dürüstlükle özel. Oysa ki hayat onur ile güzel, şeref ile özel, nankör. Anlat. Anlat, kaç garibin ahını aldın? Kaç masuma mezar oldu o yalanların, hadi söyle. Seni kıymet bilmez çapsız, seni isyankar kalpsiz. Söyle, ne geçti eline? Söylesene kaç kalp kırdın o kahrolası dilinle? Senin hayatın yalan be. Senin aldığın nefes bile haram sana nankör. Haram.